Bir havuz oluşturulacak. İnşaat ruhsatını aldığı anda sınırdaki yapı denetim firması kimse içine kalması olur. İçerisinde kullanılan malzemeyi boş verin. Önce bu iki belgeye bakın, sonra cebinize bakın. Onun için güvenli bir ev, gerekli tedbirler alınmış ve alınırken bu kriterlere dikkat edilerek alınmış olan bir evdir. Bizi zarara uğratabilecek olan materyaller mutlaka sabitlenmiş olmalı. Bunları için biz tehlike avı deriz. Mutlaka belirleyip gerekli tedbirleri almanız gerekiyor. Sebebi şu, <clears throat> doksan dokuz Marmara
Sarsıntıyla açılabilir, dolaplar devrilebilir, ağır mutfak eşyaları zemin üzerinde hareket edebilir, camlar kırılarak etrafa zarar verebilirler. Ağır ve
Ola ki bir görev esnasında vesaire veya normal günlük yaşam içerisinde başıma bir şey geldi. Kendimden geçtim. Hastaneye götürdüler. Benim penisiline karşı alerjim olduğunu vesaire göreceği için herhangi bir yanlış müdahaleden de kurtulmuş olurum. Aile bireyleriyle ilgili böyle bir evrak mutlaka hazırlayın. Bunun yanında başka evraklar da olacak, anlatacağım. Bu çantanın içerisinde olacak. Kaç kişi de elinizde masalarınızın yanları, evrak dolapları sabitlenmişse onların yanı, kalorifer petekleri açıksa kalorifer peteklerin yanı.
Hadi bismillah. Hemen, evet, bu pozisyonu alıyoruz.
Çünkü bir kütle geldiğinde, bir kütle geldiğinde bizi kurtaracak yaşam üçgeni.
Arkadaşlar. Başkanım pardon.
Arkadaşlar sosyal mesafe
Evet. Sosyal mesafeli duralım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Peki buradan sonrasında buranın sorumlusu, bu alanın sorumlusu arkadaşım.
Evet.
Evet, çok aldım.
Başkanım, birim müdürleri sayımlarını alıyorlar. Personellerini tamsa e, rapor ediyorlar. Eğer tam değilse de kalan varsa tahliyesini artık ekiplerimiz, kurtarma ekiplerimiz tahliyesi.
Evet, çok kıymetli müdürüm, değerli çalışma arkadaşlarımız, aynı zamanda da vatandaşlarımız da var aramızda. Sayın müdürümüz de AFAD'la işbirliği içerisinde Pamukkale Belediyesi olarak Allah vermesin ama bir depremle, bir afatla, bir yangınla, bir selle karşılaşıldığında evvela bizim personelimizin dimdik ayakta kalabilmesini sağlamamız gerekiyordu. Ve biliyorsunuz ki geçtiğimiz yıldan bu tarafa birçok eğitim verildi. Şu anda eğitim süreçlerimizin dokuzuncu aşamasına geçiş yapmış durumdayız.
yirmi beş arama kurtarma görevlisi kardeşimiz, personelimiz eğitimlerini şu anda sürdürüyorlar. Bugün itibariyle de herhangi bir depremle karşılaşıldığında, bir afetle karşılaşıldığında neler yapmamız gerektiğini biz belirlemiş olduk. Evet, önceden planlamıştık ancak saat olarak iki buçuğu beklemiyordunuz. Saat olarak daha geç bir saati bekliyordunuz. Biz de dedik ki bu biraz kuralına uygun olsun. Hem beklenen hem de beklenmeyen bir çalışma olsun. Onun için saati erkene çektik. Böylelikle vatandaşlarımızla birlikteyken nelerle karşılaşıyoruz bunu da görmüş olduk. Çıkmış olan yangın varsa küçük çaplı depremden sonra onların kontrollerini yapmış olduk. Yine evraklarımızın korunması gereken, bize emanet edilmiş olan evraklarımızın güvenliğini nasıl sağlayacağız bunu görmüş olduk. İnşallah hazırlıklıyız, onu görüyorum. Her birinize ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle olaylarla karşılaşmayız ama karşılaşırsak Pamukkale Belediyesi personelimizin, vatandaşımızın da güvenliğini sağlayacak şekilde hazırlıklı olması bizi ayrıca mutlu etti. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sağ olun arkadaşlar. Bir deprem atlattık. Deprem neticesinde düğmelerimize bastığımızda gördük ki önce kendisini güvence altına aldı. Alan küçülttü depreme karşı. Evvela başımızı koruduk. Teşekkür ediyorum. Çünkü yüzümüzü kara çıkarmadınız. Hızlı bir şekilde hem de ifade edeyim. Aramızda vatandaşlarımız var mı? Ee, bu tatbikata